Hepinize selam dostlar. Evet, daha önce konuştuğumuz gibi atölyede proje çalışmalarına devam ediyoruz. Bu bölümümüzde daha önce söylemiştim zaten. Yapım videolarımızı da atacağız. Şimdi ondan önce kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yeni projeler devamı gelecek. Şimdi bu projeyi anlatayım size. Daha önce Instagram hesabımda bir arkadaşımız yazmıştı ama hatırlamıyorum. Abi bunun videosunu çekebilir misin diye. Şimdi ona verdiğim sözü yerine getireceğim. Bu videomuzda şöyle anlatayım. Şimdi daha önce belki bilenler bilir. Bu da bir sandalye parçasıydı çöpten bulduğum. Bu BOW SAW testere yapmıştım. Şimdi bu testerenin tekrardan yeni sandalye parçaları, bunları da çöpten buldum. Biliyorsunuz geri dönüşüm işlerini çok seviyoruz. Şimdi yeni bir BOW SAW testere yapacağız. Bakalım nasıl yapacağız. Onları hep beraber izleyelim. Haydi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sandalye parçalarını çöpten bulduk. Bunları ağaçları gürgen. Bunlar ve elimde bir tane uzun bir gürgen parçası vardı. Düz, kurutulmuş. Şimdi bunu deneyeceğiz. Daha önceki BOW SAW testeremiz 60'lıktı. Şimdi bu sefer bunu şöyle gördüğünüz gibi bu testere ağzı. Bunlar da çeşit çeşit arkadaşlar. Bu hem yaş ve kuru ağaçlar için. Bu 75 santimlik. Bu sefer şu vaziyette 75 santimi deneyeceğiz yapmaya. Haydi bakalım başlayalım.
Evet. Neymiş sorun? Çok fazla sıkınca güce dayanmıyormuş. Neyse ki elimizde başka bir parça var. Ondan yapalım. Devam edelim. Belki bu daha güzel olur. Evet, biraz orantısız güç uygulayınca bu hale geldik. Ama diğer tarafta hiçbir sıkıntımız yok. Demek ki burası sağlam. Evet. Sanki bu ikinci yaptığımız daha mı güzel oldu be? İlki kırılmış. Şimdi Parakort ipimizle bir deneme yapalım. Biz yine bu tiji geçirelim. Buna göre deliğimizi delelim. Belki sonra iple geçiririz aynı delikten zaten. Haydi bakalım delelim bunu. Sonunda testeremizi bitirdik. Videolarda izlediğiniz gibi o yaptığım kırılmıştı. Allah'tan elimizde diğer şeyler vardı. Ayaklarımız, sandalye ayakları. Gerçi bunun şekli biraz daha güzel oldu ama gördüğünüz gibi şu şekil gayet hoşuma gitti. Kullanışlı. Şimdi bunu kamplarda deneyeceğiz bakalım. Evet dostlar, yeni videoda görüşmek üzere. Bununla bir günümüzü harcadık. Bakalım diğer videolarda ne yapacağız. Haydi kendinize iyi bakın.